Öncelikle merhabalar arkadaşlar. Bu videoyu yüklemeye karar verdim. Çünkü konuşmak istediğim çok önemli bir konu var. Biliyorsunuz ki yani Türkiye çok büyük bir sınavdan geçti diyeceğim. Çok üzüldüğüm nokta var. Çok demek istediğim şey var. <laughs> Kendimi dil yani Türkçemin yetersiz kaldığı için pek ifade de edemiyorum aslında arkadaşlar. Ama ben yeni YouTube videolarımı yükleyecektim. Ondan sonra maalesef Türkiye'nin depremi gerçekleşti. Bir haftadır gerçekten ikinci derece anksiyete ve depresyon geçiriyoruz bir toplum olarak. Benim Londra'da yaşamama rağmen büyük bir üzüntü içindeyim. En çok da çocuklar için <laughs> üzülüyorum aslında. Yani diyecek çok şeyim var. Çok içim çok kabarık, çok böyle doldum. Hani kesinlikle maalesef bunu dile getirmek zorundayım. Hani seveniniz olur, seveniniz olmaz. Bunu söylemek zorundayım. Maalesef Türkiye'nin bu depreme hazırlıklı olmadığını düşünüyorum. Ve herkesin de bu kanaatta olduğunu düşünüyorum, biliyorum. Hani herkes siyasetçilerden bilim insanlarına kadar herkes aynı düşüncede şu an. Türkiye bu depreme hazırlıklı değildi. Maalesef çok can verdik. Hani böyle depremin altında kalmak nasıl bir şey? Yani içimi bir haftadır dökemedim. Gerçekten içime attım ve böyle düşündükçe yani böyle nefesim kesiliyor diyebilirim. Benim de bir oğlum var. Bilenleriniz belki <laughs> biliyor. Öbür videolarımı sildim ama benim de bir çocuğum var. Yani sonuçta böyle o bebeklerin çıktığını gördükçe hani böyle çocuğumuzu 2-3 saatte bir emziriyoruz aslında. Hani böyle bir çocuğun yani 30 saat aç kalması, yani ondan sonra mucize gibi çıkabilmesi böyle içimi gerçekten çok büyük bir şekilde hani Kıvanç Tatlıtuğ'un dediği bir şey vardı. Bu da ben bunu okuduğumda gerçekten kendimde bunu hissettim. İlk defa kalbimin bu şekilde acıdığını hissettim. Yani ben ki gerçekten Türkiye haberi izlemeyen biriyim. Çok izlememeye çalışıyorum. Negatif bir ortam oluşmasın, negatif bir yani düşüncem oluşmasın diye izlememeye çalışıyorum.
Sessiz de kalmadım aslında. Instagram'da çok Türk insan, yani Türk topluluk olmamasına rağmen paylaşımlarda bulundum. İnsanları böyle biraz daha bilinçlendirmek için. Ama ilk defa kalbimin acıdığını hissettim yani. Yani böyle çocuklar çıkıyor ve ben kötü oluyorum. Böyle nasıl anlatacağımı bilmiyorum. Hani nefessiz kalıyorum. Onlar oranın altında oldukça ben gerçekten nefes kaldım. Çok büyük bir içimde öfke var maalesef. Çünkü yeterince deprem protokolü olmadığını düşünüyorum. Hani Avrupa'da hani hep diyorlar ya Avrupa böyle yapar, şöyle yapar. Avrupa'da olsaydı böyle olur muydu? Asla olmazdı maalesef. Hani evlerin kolonları hakkında bilgiler edindim. Müteahhitlerin işlerini düzgün yapmadığı hakkında bilgi edindik. Hep birlikte bir toplum olarak sinirimizi arttırdı. Ya öfkeliyim. Öfkeliyim. Her türlü her şeye öfkeliyim. Ve biliyorum kader. Sonuçta hepsi kader ve Allah'a inancı olan biriyim. Çok büyük inancı olan biriyim. Hani tipimden de belli olmasa da. Yani Allah'ın her şeyi daha iyi bildiğini biliyorum. Ve melek verdiğimiz, yani şehit verdiğimiz o insanlarımız, canlarımız, yani onların da Allah'ın katında çok iyi bir yerde olduğunu da biliyorum. Yani böyle böyle kendimi şey yapmaya çalışıyorum. Nasıl desem, zorlanıyorum aslında. Çok büyük bir zorlanıyorum ve haberleri izlememeye çalışıyorum çünkü çok fazla etkileniyorum. Yani bende panik atak ve anxiety zaten var. Ve izledikçe böyle göğsüm ağrıyor. Gerçekten göğüs kafesim çok kötü sıkışıyor. Ve dediğim gibi bu videoyu yapmak zorundaydım. Çünkü hepimize başsağlığı dilemek zorundaydım. Ailesinden birisini kaybetmiş olanlara, olmayanlara topluca biz Londra'da gerçekten büyük yardımlar yapmaya çalıştık. Eminim Avrupa'nın birçok yerinde de öyle olmuştur ve izledim oldu. Türkiye'den zaten yardım gittiğini biliyoruz ama böyle yani o gün, ilk gün gerçekten kendimde değildim. Mesela oğlumun elbiseleri benim için çok değerli. Biliyorum Türkiye'de ikinci el veya kullanılmış veya etiketi çıkmış ürün kabul etmiyorlardı. Ama buradan gerçekten hani biz yani oğlumun elbiselerini kaç sefer üstüne giydirdim diye sorarsanız hiçbir şekilde giydirmedim. Yani çoğu giyinmemişti. Tertemiz, tertemizdi. Kutulara ayırmıştım 0-3 ay, 3-6 ay. Çünkü benim için çok büyük anlam taşıyan parçalar aslında. Hani atmaya kıyamadığım ürünler. Böyle emzirme yastığı olsun, böyle portatif bir yatağı vardı oğlumun.
O olsun. Yani benim için çok önemli aslında. Belki değeri hani dünya seviyesinde çok yüksek değil ama benim için çok değerli parçalardı. Böyle hepsini çıkardım. Hani ayırdım çoğunu. Yine bir daha makineye attım, kurutmaya attım. Hani çocuğuma giydirecekmişim gibi. Ve içim gerçekten burkuldu. Şu an haberleri izliyorum. Daha da büyük sıkıntıya giriyorum. Çünkü hani bir de böyle kalleş insanların yaptığı şeyler var. Yani hazmedemediğim. O dediğim gibi negatif şeylerden bahsetmeyeceğim. Ben bu videoyu hepimize, herkese, yani Türkiye'de kalbi temiz olan, iyi olan herkesin, daha doğrusu herkese, toplum olaraktan herkese, beyaz, siyah, Kürt, Türk fark etmeksizin herkese, <laughs> Türkçemi affedersiniz, yani Türkçem çok iyi değil ama herkese başsağlığı dilemek için açtım. Hani böyle saf bir halimde hiçbir şekilde edit falan işine girmiyorum. Bu videoyu gerçekten kalbimden, kalbimin derinliklerinde yapıyorum. Dediğim gibi o ilk gün oğlumun bir ton elbisesini, hani bir 20-30 kilo elbise çıktı. Çünkü çok almıştım. Ve böyle %90'ını yıkayıp yolladım. Sonra kendi yeni ürünlerimin hepsini yani büyük bir torba yine yolladım. Suriye için de yapmayı düşünüyorum. Hani çok ürünüm var, çok eşyam var. Bu kadar ihtiyacım olmadığını düşünüyorum. Çünkü hayatta her şey biraz daha anlamsız geliyor. Yani ne bileyim böyle bir karışık bir duygular içindeyiz ve biliyorum ilk yani hasarı biz görmedik. Yani ben görmedim ama hani psikolojikmen bunu atlatmamız ne kadar süreceğini de bilmiyorum. Hani ev konusunun nasıl olacağını, para da yolladık. Para desteği de herkes desteğinde zaten bulunuyor. Eminim bulunuyor ve izledim. Ama inşallah doğru yerlere ulaşır. Gerçekten inşallah doğru ellere ulaşır. İnşallah gerçekten insanlar hani ihtiyacı olan insanlara ulaşır. İnşallah kimse kimsenin hakkını yemez. Böyle bir diyeyim bulunmak istiyorum. İnşallah kimse, Allah da Allah'ın izniyle de kimse kimsenin hakkını yemez. Yani bu fakir, fakir fukaranın bugününde de hani bir cambaz oyunun içine girmeyiz, bir düşmeyiz. Yani ne bileyim ya, insanlar çok bencil. Hala büyük büyük sıkıntılar yaşıyor Türkiye. Hani senelerce bunu atlatabileceğini çok düşünmüyorum. Ama hep birlik olursak, dediğim gibi bu video aslında yapmamın temel nedenlerinden biri. Lütfen arkadaşlar, şimdi yardım ettik, bugün yardım ettik. Ama bu yardımın kesinlikle sürmesi gerekiyor. Kamera bakmıyorsam kusura bakmayın çünkü daha alışamadım şurada telefonumun kamerasına bakmaya. Aslında Canon şeyim de var da, kameram var da onu da kullanmaya alışamadım.
Neyse, dediğim gibi inşallah yani bu desteklerimiz burada bitmesin. Devamlı devamlı insanların neye ihtiyacını olduğunu öğrenip yollayalım. Elimizden geldiği kadar maddi manevi destek verelim. Hani çocuğum olmasaydı zaten sahalarda olurdum. Ve olamadım maalesef. 2 yaşında bir bebeğim olduğu için. Bana ihtiyacı olduğu için. Ama elimden geleni yapmaya hazırım ve yapacağım. Yani yaptım ve yapacağım. Çünkü bu böyle bir şey değil. Yani bu öyle bir insanların psikolojisinde oynadı ki şu an yani hani insanların kesinlikle psikolojik desteğe ihtiyacı var. Bizim kesinlikle onların yanında olmamıza ihtiyaçları var. Ve böyle yani arkadaşlar, aslında böyle pozitif bir video olsun isterdim. Ama içim gerçekten kan ağlıyor. Yani ilk günler hiçbir şey yapasım gelmedi. Ve ben şu an bile hani çok izlememeye çalışıyorum. Çünkü dediğim gibi izledikçe gerçekten hani bir şey olmuyor yani. İzledikçe, duygusal anlamda etkilendikçe bir yere varamıyoruz. Bizim aslında şimdi tek yapmamız gereken şey nasıl bu işi çözeriz? Yani nasıl geride kalan insanlarımıza destekte bulunabiliriz? Ve bunu da söylemek istiyorum. Bir daha söylemek istiyorum. Biliyorsunuz ki Marmara depremi bekleniyor herhalde. Türkiye'de daha fazla deprem bekleniyor. Lütfen, bilmiyorum yani bunu şimdi hani kendi kanaatimce söyleyeceğim. Hani bir kurumun bir onaylı bir tavsiyesi değildir kesinlikle. Ama lütfen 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 acil ihtiyaç çantası yanınızda bulundurun. Biliyorum bütün konu bundan ibaret değil. Yani bir çantanın içine bisküvi ve su koymaktan ve uzun ömürlü yiyecek koymaktan ibaret değildir. Ama panik anında ilk önce insan çocuklarına, eşine, sevdiklerine yönelir. Yani insan, canlı insanlara yönelir. İkinci durumda da en önemli şey ve o an sizi kurtarabilecek tek şeylerden biri ve bunu gördük enkaz altındaki insanlar için de, bana göre acil ihtiyaç ürünleri, mesela su, mesela bisküvi, mesela yüksek kalorili, konuşabilseydim bir de, yüksek kalorili yiyecekler, tarihi uzun ömürlü olanlar, yani hani bir yanınıza bir şey bulunsun. Kimse depremden yani kimsenin depremden kurtulacağı bir kesin değildir ama açlıktan, susuzluktan ölen insanlar da olduğuna eminim.
Ve yani hani böyle düşünüyorum, hani bundan sonra ne yapabiliriz? Nasıl bunu değiştirebiliriz bu döngüyü? Ve bence insanların bilinçlendirmesiyle ve tabii ki de müteahhitlerin hani evlerin daha düzgün yapılmasıyla, malzemeden kısmamakla bu konuda konuşacak çok şey var. Hani bir ağzımı açsam herhalde <laughs> bilmiyorum yani. Bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Kimsenin de şu an hani kimseyle de laf yarışına girecek gücüm de yok. Ama herkesin bir düşüncesi var tabii. Dediğim gibi diyecek çok şey var. Ama yani burada konuşmak istediğim şey tek sadece hello baby, sadece başsağlığı dilemek istediğim. Çünkü hani başka bir video paylaşmak doğru olmazdı. Allah rahmet eylesin. Kaybettiğimiz birisi varsa herkese medanet, hayır bulamıyorum kelimeyi. Herkese güç diliyorum. Bye.